Ya esinlenmesi bir yerlerden zaten.
Kalite mi? Tamam, kalite mi? Söz mü verdik? Tamam.
To make those rainbows in my mind when I think of you sometime, and I wanna spend some time with you. Just the two of us.
Elden ele Efe Uygaç replikleri.
Hayır, hayır.
Benim mala çökme be.
Elden ele Efe Uygaç replikleri.
Evet.
Benim mala çökme.
Farkında mısınız? Şu an elim yılan ısırdı.
Sus be, sus artık.
Bir açıldım, bir kapandım, bir üzüldüm, bir de güldüm. Ha yarra yedik.
Bir şey söyleyeceğim. Bu ses çok şey olmuş lan. Bayağı TikTok'ta millet bunu ses olarak falan kullanmış.
Evet bayağı.
Bir açıldım bir kapandım.
Abi o nono zamanıydı. Nono zaman.
Ünlü oldum.
Parçalandım, parçalandım.
Bu neymiş? Yeni akım mı bu?
Evet.
Geçti bile gibi bir şey. Geldi işte.
Let's see.
Geldi. Türkiye'nin en güzel kadını geldi.
İyiymiş, iyiymiş.
I actually do cuss a little. Do you? Also.
1.63 9 santim Jade derken bunlar neyin ölçüleri?
1.63 ayak falandır herhalde.
Hayır, İlkancım 1.63 boyu da yani 9 ne?
What's your favorite curse word?
Probably fuck.
Ne var ya?
Probably fuck.
Bir şey söyleyeceğim. Bu probably fuck sesine cringe olan tek insan ben miyim gerçekten ya?
Ben deliriyorum. Ben fena deliriyorum.
Ya bir de böyle şey böyle sürekli böyle şey yapıyorlar ya böyle. Hani durup dans etmeye tekrar devam ediyorlar falan. Onlar bana çok kötü geliyor o hareketler işte. Bir de şu gülmeyi de yapıyorlar ya. O da çok kötü.
Probably fuck.
Oo, çocuk var ya. Helal olsun. Bunu doğuran anaya helal olsun. Abla bir Ayşegül bunu niye koydun mesela? Kombini beğendiğin için mi? Onu merak ediyorum. Yok yok, niye koydun derken yani bu video ne alaka falan demiyorum. Bu videoyu kombinini beğendiğin için mi koydun kızın? Kombin tamam. Abi sen de bokunu çıkardın ha. Yani boya moya şey yaptın o falan filan dedik. Çilek ne alaka abi?
Bence bu krema ha.
Şizo mu geldi? Nerede lan Şizo? Oo varsın. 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 Bu chatte de varsın Şizo. Hoş geldin. Buradasın. Civciv 1 2 3 tabi tabi. Ya arkadaşlar ben neden olduğunu hatırlamadığım bir şekilde Bloodhunt diye bir tane oyun var ya, vampir oyunu. Oradaki nickimi civciv 1 2 3 koymuşum ve V'ler W amına koyayım. Böyle bir şey olmuş yani. Niye oldu bilmiyorum. Geçen gün de yıllar sonra böyle Şizo dedi Bloodhunt girelim falan bir muhabbet oldu, hatırlamıyorum. Bir girdim oyuna utandım ya, böyle eski ilk aldığın Hotmail adresini söylerken utanırsın ya, onun gibi oldum.
Kanka civciv 1 2 3 4 Çaça'nın 2.
Allah seni kahretsin Çaça.
<laughs>
Çaça benim bilgisayara Bloodhunt'ı Çaça indirmişti. Çaça yapmış o zaman benim nickimi civciv 1 2 3. Ben de diyorum ben koymam çünkü böyle bir nick, anladın mı?
Yani çok havalı değil, doğru.
It's Inferno Prime'la abone olmuş, hoş geldin abi. Aramıza ama. Aileyiz biz.
Show daha cool.
Önce de böyle ileri gittin. Hatırlarsan günlerce küs kalmıştık. Bir daha yüzümü görmek istemiyorsun galiba.
Vay be. Vay be.
Bayağı iyi.
Vay be. Millet de TikTok'lar çekiyor.
Bir de Türk ha.
Ah ah ah. Biz de çekerdik. Olaydı. Osman yalnızım göndermesi yaptım. Şey yaptı, ayıktın mı onu?
Fark ettim, ben ayarlıyorum şu an.
<laughs>
Mount Everest ain't got shit on me.
Living lovely. I wanna be with you. I wanna be with
I'm getting ripped tonight. R.I.P. that pussy, yeah.
Şu kadar çilli bir suratınız olsun ister miydiniz? Kesin herkes evet diyecek. Zaten hepiniz öldünüz.
Ben sevmiyorum bu arada.
Hepiniz öldünüz zaten filtreyle chill yapmaktan.
Real freckles.
Real Freckles harbiden.
Herkes hayır dedi ya.
Oldu TikTok'un.
Neydi bu şimdi? Neydi abi bu şimdi?
Minecraft.
Viprincim hoş geldin. PUBG gel. Süper kız kendine benzeyen kızlardan bir tayfa kurup Powerpuff Girls tadında bir şey yaratmış. Ne olurdu lan şöyle dans edebilseydim? Ha? Ne olurdu?
Abi bir gün boyunca seni
Çok daha iyi dans ettiğim video var Efe senin.
Çok kazmayım oğlum. Çok kazmayım ya bu Esra tamam.
Bak, bir gün boyunca seni tabuda izleyeceğim, videoyu çekeceğim. Söz veriyorum. Ne dans yaptığını çok merak ediyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Tabuda bu arada yani böyle solo bir performans olmadığı için Tabuda gayet iyiyim bu arada yani. Hani şarkıların liriklerine göre move'lar falan filan. Bak Velo burada abi, Velo bilir.
Oy.
Velo, Tabudaki performansımı 10 üzerinden <laughs> Tabu da çok havalı takılıyor.
Abi kapalı.
<laughs> 10 üzerinden puanlar mısın tabu performansımı? Dans.
Neresi çaldığında mı yoksa normal şarkılarda mı?
Onda 10. Eyvallah. Eyvallah Velo. Eyvallah. Ya bu ablayı kafama öyle bir polisler geldiğinde kulaklıklı patlayışım falan. Bu ablayı kafama öyle bir kazımışım ki videonun ikinci videosu da bu hanımefendiydi, değil mi? Ayşegül'cüm ellerine sağlık. Yeni kalite videosunu bekliyoruz. Eskisini izlemeden yenisini yapmıyor.